Maokai, fidelerini sağa sola sallayarak bütün bir arenaya korku salan o şampiyon. Yani en azından bu, bu maç için. Peki neden? Farklı girdiğimiz bir maçta keskin nişancı ve isabet dehası eklentilerini denk getirdik. Bu da demek oluyor ki fidemizi belli bir menzilden tetiklemek hem E yeteneğimizin bekleme süresini sıfırlayacak hem de rakiplere birer Ezreal ultisi gönderecek. Ve sizi en baştan uyarıyorum, bu ikisinden fazlasını tetiklediğimiz eşya ve eklentiler de geldi. Peki sizce bu tarz bir lobiden birinci ayrılabilmek için A P Maokai yeterli olmuş mudur?
A D D D D D D D D D D. I got A D D D D D D D D.
Şu ne biliyor musun?
Ne olabilir ki?
Belli bir menzilden skill tutturursan o skill sıfır nokta beş saniye düşüyor bekleme süresi. Yani yarım saniye oluyor.
Tamam fif.
Tamam. Deneyeceğiz.
Mantık olarak.
Şuradan şuraya. Fideyi attım.
Tamam at mesela bir tane film.
Yerse bir daha. Yani okey olabilir. Denemek lazım. Böyle şeyleri deneyerek öğreneceğiz.
Deneysiz bilim olmaz.
elli kritik vuruş gelmiş Tryndamere. Ananın Emre.
Emre kim ya? Çağırmadı Emre'yim.
Adı Emre, <laughs> Adı Emre de arkadaşım.
<laughs>
Bizim Kanzi ya. Sercan ya bizim.
Bizim Sercan'a.
Ya geldi. Bir tane daha attım. Ya bir daha geldi.
O ne lan? Ha?
Harbiden sınırsız fide bro.
Tamam güzel.
Ya bir daha geldi, attım.
Ben okeyim ya ben.
C C attım sana. Aa, bak şöyle bir şey de var. Abi bir daha can geliyor ama ortaya, o sıkıntı işte. Bir, iki.
Aman akım adamı.
Ama Emre çok vuruyor oğlum işte bu. Tamam ya bro. Sen nasıl kestin lan onu Faro?
Benim şey Leona kalındır kanka lütfen.
<laughs> Eşyazda var. Herhalde onu kullanıyorsun, anlamadım. W. Can. Bekle, onu kilitlerim ben dışarı. Öl lan. Öl, yalvarırım öl.
Of. Var ya clutch Q attım adama da.
Ya Emre çok vuruyor.
Dışarı.
Emre'nin yüzde yüz kritiği var kanka yani. O zaman baylar bayanlar herkese selamlar diyorum. Şimdi bak A P Maokai'nin <laughs> hype'ını size söyleyeyim. Alanı kim Emre ya?
<laughs> Ya.
Bak Emre diyor.
Bir hiçbir istediğimiz olmuyor bizim.
Tamam ya, kavga da olur. A P Maokai tamam mı? Güzel. Olayı ne peki? Cazibesi ne? Şu ağzına tükürdüğüm fideleri. E bizim fidemiz her tetiklendiğinde belli menzilden tabii ki. E sıfır saniye düşüyor. Yani şimdi adamları kafasına paso fide atıp taciz edeceğim onları. Şimdi izleyin beni. <laughs> Siz de bu sırada ne yapıyorsunuz? İçeceğinizi, yemeğinizi alıyorsunuz. Geriye yasalıp like atıp öyle gidiyorsunuz izlemeye. <laughs> Ya bir yere gitmeyin.
Ha.
<laughs> Durun düzen.
Ben boş izliyorum abi, olur mu? Galiba olmaz.
Yemek yemiyorum musun yani? <laughs> Yani ne bileyim oğlum. Yemek yemeden bir şey izleme fikri kanım dondu yani. Nasıl izleyebilirsin?
<laughs> Neden izleyesin ki?
Bence hani üç öğün bir şey izlemeliyiz. Yemek onun <laughs> ekstrası gibi. Ha, fide attım bir daha. Faro.
Yukarıdaki can.
Ha, bir daha atacağım. Alacağım alacağım.
Tamam.
Aa, bizim yanımıza gelecek, bir daha isteyecek. Git. Tamam. Fide bir daha tetiklenecek.
Bunlar bana dokunuyor yalnız.
Sana dokunmasın onlar. <laughs> They are touching me. <laughs> Kötü hissettim.
<laughs> Değer taşım bir kanka. Q'yu kaçırdı.
Aşağı yürü, aşağı yürü, aşağı yürü.
Allah X geçite sen basmışsın. Püh.
Oğlum görmedin mi? Hop.
Dur canı alacağım ben.
Canı onlar da aldı.
İki, iki tanesini ben aldım.
Dur lan. Ah İbnenin oğlu. Aa, bunlar çok zor ya ilk tur.
Evet evet.
Bir tanesini kessek yine fena değildi de. Ya oğlum çok güçlüsünüz ama biraz güçsüz olur musunuz lütfen? Tamam, hemen domates atalım. Kim savaşıyor?
Lan savaşlar bitti ben domatesi atana kadar.
Aa. Bana rune oyuncu geldi kanka. Bir şey diyeyim mi? A P'lerin en baba itemidir ya rune oyuncu. Herhangi bir kişi bunun aksini söyleyemez.
Çok iyi.
Peki ben ulti attığımda ne olacak? Temel yetenek değil mi bu? Aynen. <laughs> Aynen tamam, korktum ya. Ulti de sıfır beşe mi düşüyor? Ne oluyor lan dedim. Bu arada like'ları hatırlatıyorum. Daha round kazanamadık ama siz rahatta <laughs> kalın. Kanka bunun hareket hızı yüksek. Bunun da bir yarım itemi falan var. Yani bir buçuk item gibi.
Abi Nina denilen çar ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ya.
Ulti atacağım.
Ya koş, bize koşamazsınız.
Bekle ben bunu şeye kitlersem. Aa, aa, sıçışlardayız. Aa, ittiremedim.
Daha düşürdüm ben kafasına.
Kafasına mı düştü?
Hı hı.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi lol.
Çok iyi lan, çok iyi lan, çok iyi lan.
Bekle, bekle, bekle. Fide, fide bir daha geldi, fide bir daha geldi. Ben uzaktan uzaktan fide atacağım ya dediğim gibi. Vur lan şuna. Ben fide atıp öleceğim. Gargoyle bas bu arada arada Faro.
Hı.
<laughs> He, can geliyor.
Az önce bastıydım daha ya, yeni döndüm.
Cana odaklan. Bir tane al istersen. Ben kaçmayı oynayacağım bakayım. Ulti attım önden. Tamam çok iyi. Rune oyuncu çalışıyor. Rune oyuncu çalışıyor. Oy C C chain'e gel. Bir de attım yine. Aa, combo breaker yedi bro, sıkıntılardayız.
<laughs>
Hasar yedi. Oy ölmem ki. Öl Bak domates ye.
Nice oğlum.
Domates ye, afiyet olsun.
<laughs>
Rune oyuncu ne kadar vurdu? bin yedi yüz vurmuş. Çok iyi.
Hiç ışık yoktu. Çok güzel şarkılar çalıyor sonra ben de.
<laughs> Kıskandık ama ya.
<laughs> Zorlu da stoklu.
Telifsel sıkıntılar bro. <laughs>
<laughs> Sorsana sebep neymiş sen de.
Kanalım bu arada arenadaki ilk A P Maokai videosu oluyor şu an izlediğiniz. Yani kanalın adı Maokai ama bir tane A P Maokai videosu olmaması komik yani o açıdan arenada. Eşya hızı var ama kullanabileceği bir eşyası yok. Tahsilleri artı Draktharr fazla vuracak ama. Bir ulti salladım. Dalsana yavaştan şuna.
Tamam. Allah, Nidalee'nin Q'su can yaktı.
Ananı bozdum. Aa, alamadım. Kefareti alamadım. Bir daha atsana Faro. Zaten ananı çok vuruyor lan lavuk.
Tamam, sıkıntı yok. Dönecek dönecek şimdi.
Bekle fide gelsin bir daha.
Evet.
Geldi. Kefaret kefaret.
Atayım şurada gel.
Of. Ha, bir daha gelecek kefaret. Aa, yedi geldi geldi. Ananı. Oy mızrağı yanlışlıkla dojlama şekli mi?
<laughs> Ya dostum ne yanlışlıklası lütfen.
Ben yaptım ya yanlışlıkla.
Ha.
<laughs> Ulti var mıdır bu lavuğun acaba? Q attım kaçtım.
Tamam. Benim gargoylum galiba ben ölmem ya. Beni beni kesemezsiniz brom siz ya.
Oy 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 Faruk, bununla fetiş testi yapalım mı Faruk? Bekle.
Yapalım brom gel.
Fide atacağım.
Onlar.
Senin gargoyle'ün falan bir geldikçe bas ama sen şey yapma. Bak bir de at geldi fide.
Aha.
Attım yine. Bunun da bekleme süresi var herhalde. Her attığımda yenilenmiyor amına koyayım. Tamam ya olduğu kadar. <laughs> Bir tane fide attık ama. Güzel. Zaten olay sadece fide değil yani bu arada. A P Maokai olmamız da.
<laughs> Odak kaydı kanka.
Oo, isabet dahası da geldi.
Lan oğlum bu nasıl maç? Ananı avradım. Baba lan!
Çok iyi lan, bir dakika şu an aldım. Şu an çok beğendim. Neden? Şöyle ben uzaktan fide attım ya. Rune oyuncu tetikleniyor. Rune oyuncunun yanında Faruk bir de isabet dahası tetikleniyor.
Hı hı.
Yani Ezreal ultisi atıyorum.
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son ya.
Bir de simgeleri de benz aynı bunların.
Oo. <laughs>
Bir de normalde bak şunu söylemek istiyorum. Her e, uzakçı karaktere iyi gitmiyor isabet dehası. Neden? Maokai, neden Maokai ekstrana iyi gidiyor? Şöyle Maokai'nin skill'leri C C ya da slow attığı için adamlar çok büyük ihtimalle yiyor. Şu şekilde dur. Ben bas kefareti orada da basabilirsin. Bana saklama zorunda değilsin.
Hı hı.
Oy.
Son anda şey oldu ya.
Ben atıyorum sana kanka S dört yüzleri Faro.
<laughs> Tamamdır bro.
Attım yine. Bekle. Bak geldi yine. Attım. Ama a, bekle ben al, şeyini kefareti alayım. Gerek kalmadı ama ben <laughs> kestik bunu, dur.
<laughs>
Nerede B C kanzimiz nerede? Yakıyorum.
Burada burada.
Sen iyisin ama. Portala da basabilirsin istersen.
Kanka hiç gerek yok. Tamam bu kaldıracak bunu her türlü, yapacak bir şey yok bu.
Şeyler bırakıyorum.
Kaldırsın.
Ulti artı fide. Geliyor kardeşim. Bir tane daha yolladım. Oy. Oy oy oy. Oğlum her yere bir şeyler gönderiyorum Faruk.
<laughs>
Bak bir daha geldi. Bana tutundu ama. <laughs> Tutunacak hiçbir dalım yoktu.
Hiç işik yok.
<laughs> Tek turda yedi K. Bak tek turda yedi K vur.
Oha.
<laughs> Gölge alev aldım. Gölge alevden sonra Rabadon'a gidebiliriz. Of.
Bu Kayn bir bird çıkarmaz değil mi ya?
Ben o, önden ultiyi sakladım. Yeme bunu. Yeme, ye, çıkartır. Dur. Attık. Bak canlara. Of. Bir tane aldım attım. Uzağa. At tetiklendi yine. Kanzimi ben şey pidira atacağım Faro. Attım. Aa tersine gitti. Neyse sıkıntı yok.
<laughs> Bro sen çok yanlış adamla sikişiyorsun ama ya.
<laughs> Of gel racona gel.
Yani...
Bak bir daha geldi, bir daha geldi. Bir daha attım. Bekle Faruk ben sadece fide atıyorum.
Bu...
Bak geldi. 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 Of iki tane. <laughs> Ay ay ay. Tamam sen <laughs> sen bro bring my Rolex this wanna be beefing with me.
Ya bu... <laughs> Bro harbi bayma yani. Şu an feci bayıyorsun yani.
Nerede bunun kanzisi? Burada. Bekle bak, bu bunu doğurmak ister ya. Bak, ben buraya bir tane fide attım.
İstediği yerde olsun ya.
Geleyim mi kanzim? Ben <laughs> ben de gelebilir miyim?
<laughs> Gargoyle W.
Ha.
Kanka W ile ikiye aynı anda basıyorum artık tek parmakla hani.
Bekle şöyle. Of yolladım. Aa adam gitti kanka. <laughs> Bye bye.
<laughs> Kanka öyle bir şey ki domatesler bile vurmuyor şu anda bize.
Şimdi rastgele bir büyücü eşyasına gittim. Kan döken mi havaset mi? Havaset. Yetenek hızı versin bize. Bu arada beyler fena keyifli video oluyor. Gerçekten like'ları atayım atın. Son birkaç videodur ben bir K like barajına geçemiyorum. Hüngür hüngür ağlıyorum evimde. <laughs> Psikolojimi tahmin edin.
Olmaz böyle.
I-ı, olmaz.
<laughs>
Dur bakayım ben yine pideyi salladım bunun kafasına.
Selam.
Bak, birinci Ezreal ultimiz tetiklendi. İki tane daha.
Selam. <laughs>
<laughs> Yine attım. Of Ezreal ulti de ne güzel geliyor lan. Bir tane daha attım. Fide hemen resetlendi. O yüzden attım yani. Yoksa başka bir sıkıntım yok.
Kankiler bana vurun ya, bana vurun kankiler. Niye bana vurmuyorsunuz ki?
<laughs> Bak ultim geliyor, ultim geliyor. Of geldi iki tane daha Ezreal ultisi.
<laughs>
Kanka adamlar fena sövüyor şu an ya Faro. Of. <laughs> Adam sıçrattı kafama. <laughs> Bekle ben uzaktan uzaktan dürteceğim bunu.
Kankim. Çok et kankim benim.
Bekle. Ezreal ultisi geldi bak yine. Canım hocam ya. <laughs> Can, can, can. Okudum bunlar arkadaşların mı?
Son hafta sonra sokakta gezinen tipler kanka bunlar.
<laughs> Hayır.
<laughs>
Of, gel gel yanıma gel. Of biz de haftan yararlandık ya.
O iyi oldu ya.
Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al,
Of çok kansersiniz kolu gel. Talon, talona gel. Ben fazla vurayım.
Tamam. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun.
<laughs> bu, bu, bu videodan sonra Lmaokai'nin AdSense gelirin artış. <laughs> Talona herkes geldi bu arada. Bir fikir ayrılığı yaşamıyoruz lobiyle.
Oo, main karakter oldun.
<laughs> Tabii senin sese ne oldu o sırada ben onu anlayamadım. <laughs> Daha aldım.
Gelmedi bu.
Şeye bak, taşşağını aldım perk'e bak.
Ne olan? Ben, ben hemen bunu aradım işte bak. Hmm, olmadı bu.
<laughs> Takaslayalım bro gel.
<laughs> Ne kadar iyisin ya, gel seni bir öpeyim.
<coughs> Sigara içmeyin.
Lan dur, ölme, daha arena maçımız var. <laughs> Şu maç bitsin öyle öldür, maç bitsin öyle.
Sigara içmeyin.
Kanka portal şurada. Ben fidemi atıyorum.
Ya ne portalı brom ya, ben gidiyorum.
Bekle, adam fideye çek, fideye çek adamları, adam fideye çek. Hop. Tamam, ikisi yedi, ikisi yedi.
Ne vuruyorsun kanka sen, bu ne ya?
Bana hiç işime yaramayan bir eklenti geldi by the way bu arada.
Kankam. Ya bak bana bana hiçbir şey yapamazsınız siz. Baymayın yani.
Bekle fide...
Tamam.
Aa, aşağıdaki şey gidiyor. Oy. Şöyle bir şey yolladım kendisine. Yer misin yemez misin? Şah İsmail. <laughs> Kanka şuraya bir tane fide atacağım. Sizde ne olacağı belli olmaz.
Adamlar akıllı kanka, adamlar yaklaşmıyorlar bana.
Ha yedi yedi, ikisi de yedi. Oy.
<laughs>
Adamın kafasına pompalı patladı. Kurt Cobain'in son video.
Kanka hadi bayma ya.
Aa geldi.
<laughs> Harbi.
Ulti, ulti geliyor Faruk. Ulti geliyor.
Oğlum bu vuruyor lan daha.
Ulti geldi. Ah.
<laughs> Oğlum çok üzücü ya.
Bekle fide fide. Fideyi beklesene. Fideyi beklesene. Oy ben domates attım çok yedi kafasına. Bu arada bir şey diyeyim mi?
Ben de çok ete koydum domatesi de yemedim.
Ne kadar vurmuştur sence? Bakmadan söyle, ne kadar vurmuştur? İsabet dehası.
Kanka. Bir önceki el yedi K mı vurmuştu? Yine bir yedi sekiz K vurmuştu herhalde.
Ya bu el biraz adamlar tank olmadığı için altı K'ya yakın vurmuş.
Ya beş.
<laughs>
Ama sen de şimdi yedi K'dan yüksek değilse niye bunu soruyorsun? Şimdi tribe soktun beni yani.
Ben, ben de bakmamıştım o yüzden. <laughs> Hemen, oy elli A P geldi, alırız.
<laughs>
beş yüz elli A P'yim şu an. Okey. Şu Havase ne kadar vuruyor? iki K vurmuş. Liandry altı buçuk. Bir item hasar kontrol. on üç K bu. yirmi altı K, yirmi yedi K tek başına isabet dehası. Çok iyi.
Ey maşallah.
Çok iyi eklenti.
Çok iyi lol, çok iyi lol.
Çok iyi lan. Bu arada like'ları ve hype'ları hatırlatıyorum. Zaten haftada bir video atan bana, tamam mı? Hype puanınızı saklayın arkadaşlar.
Aynen öyle.
Dur bakayım. Şunu atacağım. O hype muhabbetini hatırlatmak gerekiyor sizlere. A Ay yazık oldu Kanzime ya.
<laughs> Of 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 of.
Kanka canları salma adama, vur. Sadece canları vur sen. Canları vur. Ben önden ta taciz ediyorum adamları.
<laughs> Oğlum bu pilere de öldü salak ya.
Ama sen canlara vurmuyorsun ki.
Salak pilere öldü kanka.
<laughs> Lee Sin'in oraya bir tane ulti salladım. Bak ne olacak şimdi Faruk. İzle. <laughs> Faruk hiçbir şey yapma.
Hadi Lee Sin bana vursun. Saldım, saldım çarı.
Sıfır hasar. Aynen. Sıfır hasar. Beni fidelere bekle sen.
Çarı saldım kanka.
Beni fidelere koş, tamam mı sadece?
Gelmeyecek ki o çocuk.
Ya gelmek zorunda ki. Yani ne yapacak gelmeyip? Fide yiyecek. Ha yedi bir.
Ya Q bile tutturamıyor daha ya. Oğlum bu pilere de öldü salak ya.
Ama sen canlara vurmuyorsun ki.
Ya Q bile tutturamıyor daha ya.
Ha yedi bir. Ben buraya sıkışmayayım da dur. At bir bana bir kefaret de ben işim görünsün.
Al kardeşim.
Eyvallah <laughs> kardeşim, dur. Ben şu fideyi yedirteyim. Hop tamam ya, burada vur. Burada hani alan kapandığı için fideyi kullanamıyorum. Menzili kullanamıyorum.
<laughs>
Çok iyi ya. Çok keyifli ya. Kanalda bir A P Maokai videosu olacaksa gerçekten böyle olmalıydı Faruk.
Kesinlikle hakkı buydu kanka.
Hakkı gerçekten buydu. Hakkı kim abi? Burada editör Hakkı abiye selam olsun.
<laughs>
Can boyut alayım ya. yüzde yüz elli mi yetecek? Saldırı gücü can. Bir tane daha. Ne geldi? Kritik vuruş atiklik. Tamam, en azından yetenek hızı geldi. Ona sevineceğim.
Ben Zeke'nin ahengi aldım belki bir işe yarıyor, yarayabilir diye ulti attığımda. Kaç saniyede dönüyor bir de onu da bilmiyorum da.
Yok ya. Ya ultin kırk beş, ultin kırk beş saniyeden on saniyede dönmüyordur senin ultin. <laughs> Yani ulti tetiklendikçe tetiklenen bir şey yok. Faruk bunlar bana bana koşacak Faro. Tamam, hasar yemiyorum ben şu an. Hiç sıkıntı yok. Hop böyleli kaçarım ama ben. Ha kaçarım ben dedi. Portal var daha dedi.
Ama değil dedi. <laughs>
Hop. Ay. Bekle, ben şuradaki cana doğru bir şey attım bak. Yesin adı lavuk. Hasarı yesinler. Kopartma bro deriz. Dur. Faruk iyisin sen değil mi? Ezreal ultim geliyor.
Ya bro. <laughs> Bana bir şey yapabilirler mi bunlar ya?
Kefaretle kesecekti adam, utanmaz ama. <laughs> Nasıl kaçıyor lavuk? <laughs> Bas hocam portala bas tamam.
<laughs>
Can var aşağıda yalnız.
Tamam.
Canı alacaklar. Gelme, ben ilahi, ilahi müdahaleyi al.
Feci bir
Atla, atla gel. Atla hoca.
selam ya.
Dal kafalarına dal. O direkt kesti mi lan? Ha ben öldüm galiba burada. Uzun bir süre sonra ilk defa ölüyorum. Patlangaca dikkat. Bir patlangıcın menzilinden çıktı. Adam da basacak çünkü.
Ne kadar benim gargoylum falan var ya.
Beni doğurmaya var yine. Beni doğurmaya var. Beni doğurmaya.
Aa!
Aa gelmemiş.
İçerideydim de yetmedi vakit.
Gelmemiş.
Aynen. Tam şey olsun ya, avans olsun çocuklara.
Tamam oynamıyoruz bu tur. Oynamıyoruz bu tur. Eğri sihirli yıldız geldi var. Bir tane de sihirli yıldız atalım lan adamların kafasına. Bak olur ya. Ha, yine aynı elemanlarla oynuyoruz ama olmaz ki böyle lolcu olabilir. Ben prizmatik alacağım.
Prizmatikten.
Yani hiçbir işime yaramıyor Gargoyle dışında. İlahların kılıcı da.
Kafamıza feci domates yiyeceğiz ha. Ben kefal döndükçe atacağım sana.
Yani hiç bekletme ya onları. Ben Gargoyle aldım ya.
Aha.
Olab olabilir yani. Bekle bakayım. Bir adamlar gözüksün. Şöyle bir açı, açıla attım. Yediler.
Oy, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ananı. Çok iyi lol mü? Kefaret gel artık.
Kefarete beş saniye.
Ananı.
Hayır ya.
Vur lan şuna. Şuna vur. Ay çok iyi çok iyi. W, W yeter. Kaç kaç. Aa kefaret aşağı basaydın ya. Tamam oldu. Bekle, ulti sallayacağım. Ulti sallayacağım. Sıkıntı yok. Sen onlara gir bro.
Tamam, ben burada onları tutacağım, sen şey at.
Aynen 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 aynen. Okey. O çok fena dışarıda kaldı ya. Tamam ya, set yokken bu bir şey yapamaz bize. <laughs> Ama Ezreal ultisiyle çalıştı. Brom yansana bir ya dur. Ulti geliyor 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 geliyor.
Nice.
Oynuyor muyuz? Çogetlerle oynuyoruz.
Evet, evet bu. Tamam, yine setlerle son final maçı bu arada. <laughs>
<laughs> Sıkıntı ama. Abasesi satıp bir tane daha prizmatik.
Ben yetenek hızı alayım.
Güzel bir şey gelmedi ya. Bunu satıp normal item alacağım galiba. Zhonya alayım.
Bunları rahat yeneriz ya.
Aa map sıkıntı ama.
Senin Liandry falan feci yakar.
Map bir tık küçük var o benim için. <laughs> Ama portala yakın oynayacağım için. Hop.
Hı hı.
Ortadalar lavuklar.
Aa, aa, ne oldu amına koyayım?
Tamam ya ben kaçarım. No problem bro. Daha hani alan sonuna kalacakmış gibi bir his var bunların oyun planına göre. <laughs> Dur ya şunu satıp prizmatik. Uğursuz koruma aldım. Yani ya da da çok hantal kalıyorlar. Çok attım bir tane domates. Öldü.
Tamam.
<laughs> Öyle de bir hatır hatırladım mı lan beni, domates attım kendisine.
Seju, Sejuani'ye attım ben de. <laughs> Ha şövalye.
<laughs> Ben örs alıyorum, tamam mı? Bir tane A P örsü al şey alayım da ben. Oy, okey bu. yirmi üç A P. Tam jump pot aldım ya ben. Bunların şeyi falan yok.
Set vuracak bana.
Ama şun, şundan almış ya lavuk. Nereden çıkardıysa.
Hepimiz güzel bu arada.
Hepimiz tatlı, okey. Ondan bir şikayetim yok şu an. Şu an için ama. <laughs> Buna bir tane attım. Portal ama bana, bana çok ters ya. Faro, bu adam beni
Hı hı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
haşat etmesin. Portal şurada.
Ben yine atayım da kefareti gidemezsin falan.
Ölüyorum, ölüyorum imdat.
Neredesin?
Aşağıdayım. Kefaret geldi. Oy. Eyvahlar olsun. Dur aşağıdaki cana... Her yerdeki can... Ya zıplamayayım ama artık.
Kefaret.
Güzel güzel güzel. Alayım ben kefareti.
Combo Breaker yedi piç.
Tamam ilahlar. Bekle de.
Hayır.
Ay amına koyayım ne oluyor? Oy. Tamam o öldü. Sen bir ve birdesin hadi. Faruk şuraya yakın oyna Faruk. Yani alan sonuna doğru.
Aha.
Beni bir anda belki doğurmaya gelebilirsin ama ya belki.
Tamam. Sıçram yok ama.
Ya çok uzaksın ya. Adama vurmaya oyna sen, boş ver. yirmi dokuz level bir Kayn'sin. Kayn'e karşı oynuyorsun. Adamı C C'ye sok öl. Hmm.
Ha, böyle bir şey var bunun değil mi? <laughs> Hasarlara versin. Baksana bizim ikimizin attığı hasarlara.
Videonun öyle seyir zevki olarak aşırı yüksekti. O yüzden paylaşacağım ama bunun daha iyi bir versiyonunu bekliyorsanız bizden like atarak belli edin. O zaman bye bye. <laughs>